Arka Sokaklar geçtiğimiz hafta Cuma akşamı yeni bölümüyle ekranlara geldi. Son bölümde Hüsnü Arif'e yumruk attığı için hapse girdi. Sonrasında Arif sevgilisiyle yemek yerken vuruldu ve Hüsnü'nün silahıyla vurulduğu için de suç Hüsnü'ye atıldı biliyorsunuz. Son sahnede ise Hüsnü ve ekip Tefo'yu yakalamak için bir plan kurdular. Kenan da bu sırada ortalığı karıştırdı. Bir çatışma çıktı. Yani küçük bir çatışma diyelim. Bu çatışma sırasında Hüsnü Kenan'ı vurdu. O sırada Kenan da Hüsnü'yü vurdu ve bölüm sona erdi burada. Sezon finali fragmanı yayınlanmadı biliyorsunuz. Hemen bölümden sonra normalde fragmanlar veriliyor henüz. Ama fragman verilmedi. Fragmanın da yarın ya da cuma akşamı çıkması bekleniyor. Tabi bunlar bir iddia. Gerçekleşme olasılığı kesinlikle yoktur. Kurban Bayramı sebebiyle diziler ara vermek zorunda kalıyor biliyorsunuz. Tatil yapıyorlar. Bu yüzden sezon finali yayınlanmadı. İşte final yaptı, yayından kaldırıldı diyen sahte haber sayfalarına ve analiz sayfalarına inanmayınız diyelim. Sezon finali 28 Haziran tarihinde yayınlanacaktır. Ek bir bilgi vermek istiyorum. Ancak şöyle bir durum var. Kesin bir bilgi değildir. Ben onu da söylemek lazım. Uğur Pektaş biliyorsunuz Murat karakteri. Resmi hesabındaki son gönderi yapılan arka sokaklara dön yorumlarını beğenmiş. Tabii bu hani dönecek mi ya da dönecek diye bir ihtimal değil hani. Beğenmiş olabilir veya işte takipçilerini kırmamış olabilir. Bu yüzden anlatacaklarım buraya kadardı. Kendinize iyi bakın ve Allah'a emanet olun.